Kral Kaybederse yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Kral Kaybederse final olmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Kral Kaybederse dizisinde 10 yıl zaman atlaması yaşandı. Bu durumun gerçekleşmesi acaba final mi yapıyoruz sorusunu aklımıza getirdi. Fakat içiniz rahat olsun, şimdilik böyle bir durum yok. Peki dizimizin ilerleyen bölümlerinde hangi senaryolar gerçekleşecek? Son bölümde, "Ben artık seninle evlenmek istiyorum" repliği, izleyicileri Fadime ve Kenan arasındaki gerilimi zirveye taşırken, bölüm sonunda Kenan'ın eski yaraları yeniden kanamaya başladı. Peki, 24. bölümde neler olacak? Bu analizde, fragman ipuçlarından yola çıkarak, bölümün muhtemel olay akışını, karakter gelişimlerini ve dizinin geleceğini derinlemesine inceleyeceğiz. Tahminlerimizi, dizinin psikolojik katmanları ve orijinal eserin ruhuna sadık kalarak şekillendireceğiz. Ayrıca, dizinin final olup olmayacağını, Fadime ile Kenan'ın evlilik ihtimalini ve Kenan'ın yalnızlık yolculuğunu ele alacağız. Son bölüm, Kenan'ın iş dünyasındaki son hamlesiyle açılmıştı. Rakip firmalardan birinin ifşası, Kenan'ın şirketini borç batağına sürüklemişti. Handan, eski eşine rağmen Kenan'ı desteklemek için devreye girmiş, ancak bu destekte gizli bir hesap kitap yatıyordu. Fadime ise, Kenan'ın hayatındaki gölge kadın konumundan bıkmış, fragmandaki o çarpıcı replikle yüzleşmeyi seçmişti. Bölümün son dakikalarında, Kenan'ın şoförü İsmail'in sadakati sorgulanmaya başlanmış, bir telefon konuşmasıyla Kenan'ın geçmişindeki bir sır, muhtemelen çocukluk travmasıyla bağlantılı bir aile sırrı ortaya saçılmıştı. Bu ters köşe 24. bölümü adeta bir fırtına öncesi sessizliğe dönüştürüyor. Fragmanlara göre bölüm Kenan'ın hastane yatağında uyanmasıyla başlayabilir. İsmail'in sadakati, Kenan'ı kurtarmak için riskli bir hamle yapmasını tetikleyecek. Belki bir rakiple gizli bir anlaşma veya eski bir dostu aramak. Bu sahneler, dizinin aksiyon unsurlarını ön plana çıkarırken, Kenan'ın iç monologları üzerinden narsisizminin çatlaklarını gösterecek. Handan'ın ziyareti duygusal bir patlamaya yol açacak. O, Kenan'a, "Sen hep kazandın ama bu sefer kaybedeceksin" diyecek ve izleyiciyi Kenan'ın yalnızlığına bir adım daha yaklaştıracak. Fadime'nin sahnesi ise bölümün kalbi. Kenan'ı ziyaret ederken, geçmiş ilişkilerinin yükünü omuzlarında taşıyan bir kadın olarak resmedilecek. Bu ziyaret, sadece romantik bir yüzleşme değil, Fadime'nin kendi gücünü keşfetme anı olacak. Dizinin çekirdeğinde, Kenan ve Fadime arasındaki ilişki yatıyor. Kenan, annesi tarafından kral gibi yetiştirilmiş bir adam. Yakışıklı, zengin, kadınların peşinden koştuğu bir figür. Ancak bu dış kabuk, çocukluk yaralarıyla dolu bir iç dünyayı gizliyor.
24. bölümde, Kenan'ın manik atak benzeri bir kriz yaşaması bekleniyor. Hastane odasında, doktoruna hayatının bir özetini dökecek. Ben hep kazandım ama neden hala boş hissediyorum? Bu sahne Budayıcıoğlu'nun psikolojik derinliğini yansıtacak ve Kenan'ın narsisizmini sorgulatacak. Tahminimce, Kenan burada Fadime'ye bir yüzük uzatacak. Evlilik teklifi gibi görünen ama aslında kontrolü geri kazanma hamlesi. Bu, izleyiciyi gerçekten mi değişti diye düşündürecek ancak Kenan'ın geçmiş aldatmaları gölge düşürecek. Fadime ise dizinin en katmanlı kadın karakterlerinden. Fakir bir aileden gelip bar garsonluğundan üniversiteye uzanan yolculuğu, onun direncini simgeliyor. 23. bölümde Kenan'a evlenmek istiyorum demesi yılların birikmiş öfkesini patlatmıştı. 24. bölümde Fadime'nin yalnız bir sahnede aynaya bakıp gözyaşı döktüğü bir an göreceğiz. Bu, onun Kenan bağımlılığından kurtuluşunun ilk adımı olabilir. Analizime göre, Fadime burada bir karar verecek. Ya Kenan'ı affedip ilişkiyi sürdürecek ya da İstanbul'un kalabalığında yeni bir hayat arayacak. Orijinal kitapta Fadime'nin benzer bir kırılma noktası var. Dizide bu daha dramatik işlenecek. Tahminim, Fadime, Kenan'a, senin kralın değilim, kendi krallığımı kuracağım diyecek ve bölüm ortasında onu terk edecek. Bu ayrılık, Kenan'ı ilk kez gerçek yalnızlıkla yüzleştirecek. Ne Handan'ın hesapları, ne İsmail'in sadakati onu kurtarabilecek. Handan'ın rolü de kritik, eski eş olarak Kenan'ın düşüşünden nemalanmaya çalışıyor. 24. bölümde Handan'ın bir entrika çevirdiğini göreceğiz. Belki Kenan'ın şirket sırlarını rakibe sızdırmak. Bu, üçgen ilişkileri daha da zehirleyecek ve izleyiciyi Handan mı asıl kral diye sorgulatacak. İsmail ise sadık köpek rolünden çıkıp Kenan'a ayna tutacak. Efendim, siz hep başkalarını kullandınız, şimdi sıra sizde. Bölümün yapısını 3 perdeye ayıralım. İlk perde, açılış 15 dakika. Kenan'ın hastaneden taburcu olması ve eve dönüşü. Burada evin boşluğu vurgulanacak, eşyalar dağılmış, fotoğraflar ters çevrilmiş. Fadime'nin bıraktığı bir not. Yeter. Bu, Kenan'ı flashbacklere sürükleyecek. Çocukluğunda annesinin aşırı korumacılığı, babasının yokluğu gibi sahneler. Tahminim, Kenan ilk kez terapiye gitme kararı alacak ama gururu engel olacak. İkinci perdede yüzleşmeler zirvede. Fadime, Kenan'ı bir kafede bekleyecek. Konuşma, evlilikle başlayıp geçmişe dönecek. Kenan, seni bırakamam, sen benim zaafımsın diyecek. Fadime ise, zaafın değil, esirinim yanıtını verecek. Bu diyalog, dizinin en duygusal anı olacak. Paralel olarak, Handan'ın entrikası patlayacak. Kenan'ın bir ortağı, ihaneti ifşa edecek. Aksiyon sahneleri devreye girecek. Belki bir kovalamaca veya mahkeme salonu öncüsü bir toplantı.
İsmail, Kenan'ı kurtarmak için kendini feda edecek bir hamle yapacak, yaralanma riski taşıyacak. Üçüncü perde ise ters köşe ile bitecek. Kenan, Fadime'ye evlenme teklifini yineleyecek ama Fadime reddedecek ve "Git, kendini bul" diyecek. Bölüm, Kenan'ın yalnız pencere kenarında sigara içtiği sahnede sonlanacak. Arka planda, şirketinin iflas haberi ekranda titreyecek. Bu, izleyiciyi 25. bölüme bağlayacak. Kenan'ın tam düşüşü. Bu tahminler, dizinin ritmine uyumlu. Peki dizimiz final mi olacak? Hayır, Kral Kaybederse 24. bölümle final yapmayacak. Orijinal kitap, uzun bir hikaye süre sunuyor. Kenan'ın huzur evine düşüşü, kalp kriziyle bitişi gibi unsurlar henüz işlenmedi. Hatta yapımcı 3. sezon için bile sinyaller verdi. Rating düşüşü iddiaları var ama Star TV'nin desteğiyle en az 30. bölüme uzayacağı kesin. Final, muhtemelen 40 veya 50. bölüm civarında olacak. Fadime ve Kenan evlenecek mi? Hayır, evlenmeyecekler. Dizinin ruhu, toksik ilişkileri eleştirmek üzerine kurulu. Kitapta, Kenan ve Fadime'nin 10 yıllık ilişkisi evlilikle sonuçlanmıyor. Fadime, Kenan'ın oyalamalarından bıkıp ayrılıyor. Dizide de benzer yol izlenecek. 24. bölümde teklif gelecek ama Fadime reddedecek. O, Kenan'ın kraliçesi değil, kendi hikayesini yazan bir kadın. Gelecek bölümlerde, Fadime yeni bir ilişkiye yelken açabilir. Belki İsmail gibi sadık bir figürle. Kenan ise, bu reddedişle evlilik hayalini sonsuza dek gömecek. Handan'la bile tekrar evlense, Fadime ile kalıcı bir bağ kuramayacak. Bu, dizinin feminist tonunu güçlendirecek. Peki, Kenan ne zaman yalnız kalacak? Kenan'ın yalnızlığı, dizinin ana teması. Kral her şeyi kaybederse ne olur? 24. bölüm, bu yalnızlığın başlangıcı olacak. Fadime'nin terk edişi, Handan'ın ihanetiyle. Tam yalnızlık ise 28 ila 30 bölümlerde zirve yapacak. Tahminime göre, şirket iflası sonrası, Kenan bir apartman dairesine sığınacak. İsmail bile ayrılacak, Kenan'ı artık efendim değilsin diye terk edecek. Budayıcıoğlu'nun psikolojik gerçekliğinde, kimse kral doğmaz ama herkes kaybedebilir. Bu bölüm, bizi peki ya biz diye sorgulatacak. Kral Kaybederse dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.